On birinci kelime, Anlamı
Economize.
Anlamı yayına hazırlamak, düzenlemek.
idareli kullanmak, kısmak.
Edit.
Örnek cümleler.
Economize.
Örnek cümle,
You'll have to edit. We must economize on fuel.
You'll have we to must edit economize on fuel.
Tape, it's too long.
yakıtı idareli kullanmalıyız.
O kaseti düzenlemeniz gerekecek. Çok uzun.
He used to edit a magazine.
Onuncu kelime, anlamı terbiye etmek, ahlakını
He used to edit a magazine.
Bir dergiyi yayına
yükseltmek.
Edify.
hazırlardı. On
Örnek cümleler.
They tried to edify the child with music.
ikinci kelime, anlamı eğitim vermek, eğitmek.
They tried to edify the child with music.
Educate.
Örnek çocuğu müzikle
Örnek cümle,
School teachers educate children.
terbiye etmeye çalıştılar.
Travel is an edifying
School teachers educate children.
Okul öğretmenleri çocukları eğitir.
experience, especially for young people.
Travel is an edifying experience, especially for young people.
Seyahat özellikle gençler için terbiye edici bir deneyimdir.
Mash up.
Anlamı iki şarkıyı kaydı birleştirip tek bir müzik parçası yaratmak.
Mash up.
She mashed up the songs into a single track.
Mashed up the songs into a single track.
Şarkıları tek parçada birleştirdi.
Hit the books.
Anlamı ineklemek.
Hit the books.
Many students hit the books when they have final exams.
Many students hit the books when they have final exams.
Pek çok öğrenci final sınavları olduğunda inekler.